Günaydın. Erken uyandım. Kütüphaneye gidip ders çalışacağım. Sonra derse gideceğim. Bugün resmi olarak finallere girmiş bulunuyoruz. 2 sınavım var. Bir tane de makale finalim var. Yaz okulu olduğu için dersler o kadar ağır değil. Yani bence biraz çalışmak yeterli olur. Bu arada Yonsei her yaz uluslararası bir yaz okulu düzenliyor. Ben şu anda orada değişim öğrencisiyim. Programın linkini açıklamaya bırakacağım. İlgilenirseniz bakabilirsiniz.
Vlog?
Vlog.
Why do you have to vlog? Am I in it?
No.
Oh.
<laughs> Tüm öğrenciler yaz okulunda olmadığı için şu anda kampüs daha boş. Normal zamanda final haftası buralar nasıl olur düşünemiyorum. Şimdi üzerimizi değiştirip yemek yiyeceğiz. Sonra da beraber finale çalışacağız.
I want to take a friendship picture, like kind of thing at a studio. That they do that in Korea.
Biz finallerle uğraşalım. Burada Sinchon'da su savaşı yapsınlar. Sokakları trafiğe kapatmışlar. Akşama kadar burada su savaşı yapacaklarmış. This is my favorite. Sınava çalıştım. Saat şu an 11.30'a geliyor. Bir tane kafede arkadaşlarımla oturuyordum. Sonra onlar evlerine gitti. Ben de yurda dönüyorum. Şimdi gece turu yapacağız. Ama çok karanlık. Yani şu anda karanlık değil ama birazdan orman yoluna gireceğim. Karanlık, tek başıma bakacağız. Bu kampüs İTÜ Ayazağa kadar büyük sanıyorum. Yonsei Kore'nin en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Sky diye bir ligleri var. Amerika'daki Ivy League gibi. Buradaki Sky'da Seoul National, Korea University ve Yonsei. Bu üniversitenin tıp fakültesi çok meşhur. Sağlık bilimleri çok iyi. Kampüsün içinde üniversite hastanesi de var ayrıca. Ben Koç Üniversitesi'nde okuduğum için bu kampüs bana çok büyük geldi. Şehrin tam içinde olması bu kampüsün de aşırı iyiymiş. Bizim okul çok uzak. Burada hemencecik Seul'ün merkezine gidebiliyorsunuz.
Sen de yokmuş, odada kapıda kaldık. Sağ ol acışı. Merhaba. Sabah uyanınca unuttum. Şimdi aklıma geldi. Yolun %90'ını yürüdüm. Fakülteye geldim. Şimdi derse gireceğim. Aslında daha derse girmeyeceğim. Önce kahvaltı yapacağım. Ondan sonra derse gireceğim. Artık bu son haftam, son haftamda çekiyorum. O yüzden burayı çok özleyeceğim. Şimdi giriyoruz içeri. Kahvaltı yapacağım. Birazcık ders çalışacağım. Sınavlarım var. Sonra derse gireceğim. Çıkıp yemek yiyeceğim. Başka bir derse gireceğim. Sonra Korece sınavım var. Fighting. Eğer üniversitenizin Kore'de herhangi başka bir üniversiteyle anlaşması varsa o okullarda değişim öğrencisi olarak okuyabiliyorsunuz. Mesela Koç Üniversitesi'nin Yonsei Üniversitesi ile anlaşması vardı. Ben orada burslu olduğum için burada da burslu sayıldım ve buraya değişim öğrencisi olarak geldim. Hiçbir para ödemedim. Tam zamanlı Kore'de okumak istiyorsanız ayrıca başka sınavlar ve başka yeterlilikler gerekiyor. Ben bunlara çok hakim değilim. Tam zamanlı burada üniversite öğrencisi olmadığım için. O yüzden o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Bir dersten çıktım, diğerine gidiyorum. Arada hoca teneffüs falan bir şeyler yapmadı. Aç kaldım. Şimdi marketten küçük bir şey, atıştırmalık bir şey alıp onu yiyeceğim diğer derste. Yoğun bir hafta. Düzgün bir yemek yiyeyim. Korece sınavı öncesi moral olsun, enerji olsun. Korece dersine yürüyorum. Sınav var. Diğer derste hoca erken bıraktığı için yemek yedim. Şimdi kapıdan gireceğim. Yonsei'nin Korece Dil Enstitüsü çok iyi diyorlar. Ben bayağı memnun kaldım. Üniversitede öğrenci değilseniz de ders alabiliyorsunuz bu enstitüden. Sınavdan çıktım. Çok yorucuydu. Şimdi odama gidip birazcık uyuyacağım. Sonra yarınki sınav için çalışacağım. Bu hafta o kadar yoğun ki gerçekten.
Hongdae'ye geldik. Bazı arkadaşlarım gidecekler. Onlara veda edeceğim. Böyle bakalım. Yemek falan yiyeceğim. Cat gitmeden saçlarını boyatmaya karar verdi. Ama böyle çok çılgın bir şey yapmayacak. Yani biraz rengini açacak sanırım. Öyle. Güzel bir kuaföre geldik. Güzel ilgileniyorlar.
It looks nice, Kat.
Oh.
What do you think?
Let's see. Wow.
Yeah, it looks very healthy now. It does. It looks healthy.
Manikür keyfi. Honey. He's not looking at me. Annyeong. Annyeong.
Language, language.
Annyeong.
Language.
Cheryl.
안녕.
Cheryl. Hi. Honey, say hi. İlk gün hep beraber buraya gelmiştik. Yeni tanışıp böyle yurtta tanışıp hep beraber buraya gelmiştik. Şimdi son akşam yemeğimiz olduğu için tekrar aynı yere geldik. Yemek yiyeceğiz. Çok üzülüyorum.
맛있다.
맛있어.